Tabii yani çok güzel başladınız. Girişiniz gerçekten güzeldi. Ferdi Başkan hepimiz için çok farklıydı.
Evet, evet.
Ki az önce de bahsettik yani meclis üyeliğinden il başkanlığına, ondan sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda her dönem yanında olan, onu destekleyen ve birçok konuda onun önünü açmaya çalışan bir belediye başkanı arkadaşıydım, yoldaşıydım.
Evet.
Kaybı hepimiz çok üzdü. Allah hepimizin başı sağ olsun, gani gani rahmet eylesin, ailesine sabır versin, kolay bir şey değil. Ama bundan sonra da tabii sonuçta kazanılmış bir Büyükşehir Belediyesi var.
Hayat devam ediyor. Evet.
Biz, partimiz adına az önce Genel Başkanımız için bahsettik.
Evet.
Yani ben bazen düşünüyorum bu tür olaylarda Ferdi Başkan nasıl bakar, Genel Başkanımız nasıl olaya bakar? Birçok karar verirken öyle davranmaya da çalışıyorum. Sonuçta dediğiniz gibi hayat devam ediyor ve bizim sorumluluklarımız var. Bir Genel Başkanımızın başında olduğu bir toplantı yapıldı. Olağanüstü bir toplantı yaptık. Orada belli kararlar alındı. Ondan sonra da meclisimiz toplandı. Sağ olsun hem AK Parti'nin hem MHP'nin hem İYİ Parti'nin meclis üyelerinin de desteğiyle oyların hemen hemen tamamını alarak da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak beni seçtiler. Biz de Manisa'ya ne katabiliriz, neler yapabiliriz, daha önceki tecrübelerimizde neler Manisa'ya ilave edebiliriz? O bakış açısıyla göreve başladık.